Günaydın çocuklar. Nasılsınız?
İyi.
Evet. Bugünkü e, dersimizin konusu bisiklet. Bisiklete nasıl binilir? Neden bugün bisikleti anlatacağız peki biliyorsunuz mu?
Hayır.
Çünkü dünya bugün Dünya Bisiklet Günü. üç Haziran Dünya Bisiklet Günü olduğu için size güvenli bisiklet kullanma yöntemlerini anlatacağız. Bisiklete nasıl binilir, nerede binilir ve bakımları nasıl olur? Bunu anlatacağız. Bisikleti olan var mı? Sizin mi? Sizlerin bisikletiniz var değil mi?
Öğretmenim benim abimin var. Ben de iki tane.
Büyüklüğü bu kadar mı? Nasıl?
Öğretmenim benim polis amca benim benim aynısı.
Evet, aferin.
Öğretmenim benim borcumda bir tane var bundan büyük.
Şimdi jandarma abiniz şey anlatacak, tamam mı? Neden böyle bisiklete binmeniz gerekiyor? Çünkü sizin boyunuz kısa ya, biraz yaş, yaşınız küçük olduğu için. Olmaz. Ha, bu da olur bak. Bak. Aynen. Bakın. Neden küçüğe binmeniz gerekiyor? O anlatacak. Bak şimdi.
Yürüyebiliyorum.
Tamam, şimdi dinleyin bakalım.
Tamam çocuklar, şimdi herkesin yaşına göre bisikleti var. Şimdi sizin yaşınız kaç şu an?
Benim de dokuz.
Tamam sekiz, tamam sekiz ya, tamam sekiz ya da dokuz yaşındasınız.
Dokuz. Ben dokuz, bu da on.
Şimdi sekiz yaş ya da dokuz yaşındaki çocuklara göre bisikletler var. Bunlar ve biraz daha boyunuz yüksekse, uzunsa bunları kullanabilirsiniz. Ama siz diğer o sizin üst sınıftaki abilerinizin bindiği bisikletlere binmeyin. Çünkü mesela az önce bir tane arkadaşımız vardı. Ona binmiş, ona binmemesi gerekiyor. Çünkü bisikleti durdurduğu zaman inemiyor aşağıya. Boyu ona yeterli değil. O yüzden siz küçük bisiklet kullanmak zorundasınız. Yaşınız büyüdüğü zaman, boyunuz uzadığı zaman siz de onlara yine binebilirsiniz. Ama şimdilik bunlara bineceğiz. Anlaştık mı? Söz mü? Bir de yola çıkmak yok. Sizin yaşınız uygun olmadığı için, on bir yaşından küçük olduğunuz için siz yola çıkmayacaksınız. Böyle okul bahçesinde, parkta veya evinizin bahçesinde kullanabilirsiniz. Ama yola çıkmayacaksınız. Anlaştık mı? Ne yapmayacakmışsınız? Söz veriyorsunuz değil mi? Bir de başka ne yapmıyormuşsunuz? Evet, büyük bisiklete binmiyoruz. Tamam, teşekkür ederiz.
Evet, bir de bisikletlerin bakımı var çocuklar. Onu anlatayım. Bakım derken şimdi bisiklete biniyoruz ama sabah kalktık geldik bisiklete bineceğiz. E hemen üzerine binip gitmemiz mi gerekiyor? Şöyle hemen atlayıp gideceğiz mi? Önce bir kontrol edeceğiz. Neyi? Lastikleri patlamış mı? Duruyor mu? Değil mi? Lastikleri sağlam mı? Sonra şöyle hafif götürüp frenler çalışıyor mu? Ona bakacağız değil mi? Hani giderken fren tutmazsa arabaya çarparız, birine çarpabiliriz değil mi?
O yüzden lastikler, frenlere bakacağız. Daha sonra da arada bir e, zincirleri yağlamamız gerekiyor. Onu da anne babanız yapacak.
Bir de evde ayrıca Bir kere Uğur, bir kere
Siz kask takın. Diğer şeyleri de dizlik ve kolçak olması lazım ama şu an sizin için önemli olan.
Öğretmenim, öğretmenim, bende öyle bir set var.
Tamam.
Öğretmenim, öğretmenim ben sana şu, şurada da küçük tekerlekler var ya. Çünkü
Oraya mı biniyor?
İşte ben e, şu küçük, küçük tekerlekler.
Evet. Ha, düşme diye. Şöyle gidip tekrar aynı yere gelin.
Sen de devam et.
Oyun yapıyor.
Etrafını dolaş. Sonra kameramanın
Niye yapıyorsun?
Aferin.
Ben bisikletle Efe.
Frenleri gelsin.
Sen ver onu.
Kaplumbağa. Ben kaplumbağa. Evet. Ben kaplumbağa gibi. Ben biliyorum. Ben de biliyorum. Ben de biliyorum. Ben aslında oradan geçen geçtim. Ben arasından geçtim.
Tamam. Fren, frenle duruyoruz değil mi?
Bugün Dünya Bisiklet Günü. on on bir yaşındaki çocuklar büyük bisiklete binmesin.
Gidersen
Ee, okulun bahçesinde ve parklarda bi-, bis-, kendi yaşına göre bisiklet binsinler.
Boyunuza uygun olan bisiklet bu, tamam mı? Siz bu bisiklete bineceksiniz. Bu büyüklükte bir bisiklete binmeniz gerekiyor. Evet. Nasıl?
Ben yedi yaşındayım.
sekiz yaşında olabilirsin. Önemli değil. Bakın boyunuz buna uygun şu anda. Bu koltuğu indirip kaldırabiliyorsunuz zaten.
Zaten.
O yüzden bakın bu sizin yaş grubunuza uygun. Belki şu da var. Mesela ee,
Ben onu sürüyorum.
sen gel bir onu kaldır benim yanıma. Boyunuza uygun olan bisiklet bu, tamam mı? Siz bu bisiklete bineceksiniz. Bu büyüklükte bir bisiklete binmeniz gerekiyor. Evet. Nasıl?
Ben yedi yaşındayım.
sekiz yaşında olabilirsin. Önemli değil. Bakın boyunuz buna uygun şu anda. Bu koltuğu indirip kaldırabiliyorsunuz zaten.
Zaten.
O yüzden bakın bu sizin yaş grubunuza uygun. Belki şu da var. Mesela ee,
Ben onu sürüyorum.
sen gel bir onu kaldır benim yanıma. Evet buyurun.
Ben bisiklet sürmekte ustayım.
Usta mısın? İşte şimdi göster bakalım ustalığını.
Ben de, ben de. Ben zaten büyük bisikletler sürebiliyorum.
Olmaz. Büyüğe binemeyeceksiniz. Şimdi göstereceğim bisikletin büyüklüğüne bineceksiniz ancak şimdi.
Aa, ben onları
Siz birinci sınıfsınız değil mi şu anda? Evet. Herkes e, zaten orada anlatacağım. Hangi bisiklete binmeniz gerekiyor, ne yapmanız gerekiyor, nerede binmeniz gerekiyor.
Ee, önce şöyle şuradan bir küçük bisiklet bulalım diyeceğim ama hepsi de büyük bisiklet. Bakın.
Benim de bisikletim öyle ama ablamınki böyle. Benimki de biraz küçük, onunki ben küçükmüşüm. Ablamın küçükken bisikleti vardı öyle.
Olmuş olursun.